Kazım amca kolay gelsin. Nasılsın? Selamünaleyküm.
İyiyiz elhamdülillah. Canımız sağ, hoş geldin, safa geldin.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Yayladan memnun musun?
Çok memnunum.
Oh, Allah memnun etsin.
Amin, sağ olasın. Nasıl gidiyor?
Oo, delikanlı gibi ha. 75 yaşıma girdim, genceldim.
Maşallah. Nenem nerede?
Nenem de daha geliyor öyle. Sığır koyacağız. Buzağı ayıracağız.
Nene nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorum?
İyi, sağ olasın. Allah'a şükür. Sizleri sormalı.
Allah iyilik versin.
Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Biz de iyiyiz. Yine bayram dedik, bayramı da ettik. Herkes gitti, dağıldı. Biz ikimiz iki sığırla olduk.
Yine biz bize kaldık. Herkes gitti.
Biz bize kaldık. İyi, iki malla kaldık. Oturup yatırız bakalım. Ali toplanacak. Bakacak. Yerimiz büyük. Tavuk da var. Ördeğimiz de var iki tane. Onlar da uyduk. Ördeğimiz var iki tane. Bir horozumuz var, tavuğumuz var. İyi dedeyle iki malımız var. Burada uğraşıp yatırız yaylada bakalım. Var mı?
O da buraya girmiş.
İnek girmiş mi?
Bir tane inek çıkarmayın.
Ha bizim inekte.
Ben diyor topunu getireyim. Dağlarda bir koyun olma mı? Ha.
Bunlar gayrı yere girdi.
Oo, bu dağlarda girderken süt sağacağız, süt. Kaymak yiyeceğiz. Ebeyi görüyor musun? Ha, delikanlı gibi bacakları yok yok talıba.
Maşallah maşallah.
Ortalık pek iyileşti. Anam ilkim ne kadar soğuk oldu bir. Oo, pek çok soğuk oldu diye şimdi ortalık iyileşti. Gün dönümü de geldi. Ne kaldı gün dönümüne? 10 gün kaldı şurada.
22'sinde mi gün dönüyor köye?
Ha, Haziran'ın 22'sinde gün döner. Gayrı bilmen inerlerse de, çıksa dururlarsa da.
Ot biçilecek mi?
Ot biçilecek ama ot ne yok diyorlar. Nazaker diyor hiç ot ne yok köyde diyor. Olur olmaz biçeni biçecek, biçmeyeni biçmeyecek. Daha köpeğimiz de geliyor.
Kazım amca yaş kaç oldu?
75.
Maşallah.
75. Da ta 17, 18 o aralarda.
<laughs> 18'miş daha. Bir yıl 69, 68 diyor. Bir yıla da 65 idi. Bir yıla çıkmış.
Nasıl evlendiniz? Nasıl buldunuz birbirinizi?
Ne nasıl buldum? Bu akrabamıydı. Güzel bir fistan giymiş. Ona yarsıdım aldım. O da bana geldi. Nasıl buldun? Bak güzel buldum. Sen nasıl buldun?
Öyle mi oldu?
<laughs> Öyle olmuş işte.
Hele?
<laughs> Öyle oldu, öyle olmuş.
Maşallah. Allah sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin sizlere.
Amin. Allah razı olsun. Tahtadan para ev olurdu. Üstünde kabuk olurdu. Şimdi hep bil oldu.
Doğal yapısı bozuldu.
Ha? Hep bil oldu.
Bozuldu, bozuldu.
Şimdi eskiden bu yayla böyle değildi. Hep tahtanın eviydi. Herkes kurbanını keserdi. Birbirine datmayan, kurbanını gitmeyen komşu kalmazdı. Şimdiye gelince en az kesenin 50 kilo, 100 kilo et oluyor. Buzdolaplarına dolduruyor. Bir sene yiyor. Ne bayram kaldı, ne tadı kaldı, ne komşu kaldı.
Yani. Kome, kome gelirler, bayramlaşırlardı kome kome.
Adamına geçilmezdi. Ondan sonra komşu kesmeyen komşulara götürle et verirlerdi. Şimdi kesen de belli değil, kesmeyen de belli değil. Kimisi kasaba kestiriyor, kimisi şeye kestiriyor. Eskiden böyle bir şey hiç yoktu. Vallahi yoktu.
Şu yayla ne hıldır hıldır kome kome adam olurdu. Bayramını kurbanını koyan 7 günde bitecek diye herkes uğraşırdı şimdi.
7 günde bitecek derlerdi. Şimdi 2 seneye kadar hükmü var.
Bebeler cıvıl cıvıl bayramlaşalım diye şeker toplarlardı, getirirlerdi. Ya oradan kome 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 hiç şimdi ne bebe geliyor ne belik geliyor. Al şekerin durup da kendine.
Para çeyirli oldu. Hiç uğrayan da kalmadı, bilen de kalmadı bizlere gayrı. Böyle bayram böyleye döndü.
Bayram piknik bayramı oldu. Hep herkes kurbanını kesen çam diplerinde, dağlarda piknik bayramı.
Eydi gezen adam, yeğenim eve gidelim, bir kalender çayı demleyelim, sobamızı yakalım, keyfimize bakalım.
Bakalım Kazım amca.
Bu yaylada dört mevsim yaşanır.
Şimdi benim bir asker arkadaşı geldi, buraya durağa ottuk, Alutakuyudal.
İlkbahar, sonbahar hep iki.
Dedelerin Alosman'la, Alosman amcayla oraya ottuk. Ya hava çok sıcak dedi. Şimdi açık birazdan dedi, sen ceket arayacaksın dedi. Donmaya varıverdi adam. Ya bir gidelim gayrı laf yeter dedi. Bu yaylada dört mevsim yaşar. Mayıs'ın 17'sinde kar yağdı, kar kar.